Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Harry Potter Legosunu tanıtacağım. Bu Hogwarts Fluffy Encounter seti. Çok güzel bir set. Öncelikle nasıl Lego aldığımı anlatmak istiyorum. Legolar maalesef ülkemizde çok pahalı. Yurt dışında da pahalı. Yani yurt dışında bile pahalı diyor insanlar. Onlar için bile pahalı sayılıyor. Orada üretilmesine rağmen Lego pahalı bir uğraş. Bu yüzden kardeşimle beraber alıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Onunla beraber de yapacağız. İçinde gördüğünüz gibi bir tane e, Hogwarts parçası var. E, Fluffy'miz var. O Arp'la beraber sakinleşiyordu. E, Ron'umuz var, Hermione'miz var ve Harry'miz var. Bunların Lego minifigür hali. Burada bir de yirminci yıl özel üretim Hermione Legos çıkıyor içinden.
Altın Hermione.
Aynen. Diğer şeylerde de altın e, Harry, Ron, altın diğer karakterler falan var. Şimdi böyle bize nasıl yapabileceğimizi sormuş. Bu parçalar, yani bu üst, üçgen kısım, şu iki kısım ve şu üst kısım oynayabiliyor. Bunları yer değiştirebiliyorsunuz. Çok güzel olmuş bu yüzden. Fluffy'de gördüğünüz gibi iki hareket oluyor. Buradan düşüyorlar. Şurada sarmaşıklara işte saplanıyorlar. İçinden iki tane de e, koleksiyon ürünü çikolatalı kurbağa kartı çıkıyor. Bu büyücü kartı. E, bunu filmde görebilirsiniz. Kitapta da geçiyor ama görüntü olarak filmde görebilirsiniz. Çok güzel bir set arkadaşlar. İçeri böyle. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Hermione böyle, Harry böyle, Ron böyle, Fluffy de böyle. Evet, çok güzel bir set. Linkini bırakacağım kalmışsa tabii. Şimdi biz beraber yapacağız. İçindekileri de size göstereceğiz. Hemen başlayalım. İçinden bunlar çıktı. Paketleri tek tek tanıtayım arkadaşlar. Ee, bu birinci paket. Birinci paketimizin içinden altın Hermione çıkıyor. Fluffy çıkıyor. Bir de sanırım Ron var. Ee, emin değilim ondan. Direkt Hermione de olabilir. İçinde burada kitapçıkta yazıyor. Ondan bakalım ben. Öyle göstereyim size. Birinci de aynen Harry varmış bir tane daha. Harry var, altın Hermione var, bir de Fluffy çıkıyor. İkincisinden netleştiriyorum. Ron çıkıyor. Fluffy'yi susturacak Arp çıkıyor. İki tane çikolata kurbağa kartı çıkıyor. Bir tane de bu binamızın alt kısmı çıkıyor. Üçüncü kısımda ise e, bu işte ikinci kat ve üçgenli kısmımız yer alıyor. Bir de şu en alttaki kalan kısım, böyle şu grili kısım var. Yani üç aşamada tamamlamış oluyoruz. Birinci aşamada çok basit, direkt birleştirme olduğu için birinci aşamadan direkt ikinci aşamaya geçmek istiyorum ben. Zaten birinci aşamada sadece figürler var. Bir Fluffy biraz zor. Zor derken daha uğraştırıcı. Figürleri direkt takıyorsun. Biz ikinci aşamayı yapacağız arkadaşlar. E, malzemeleri size gösterdikten sonra yapmaya hemen başlayacağız.
Evet, ikinci paketi açtık. İçinden bunlar çıktı. Bir de arkadaki kısım var. Şimdi bu kısımda sadece yanılmıyorsam mini figürler, hayır. Ee, Ron'un kafası var.
Ark da vardı. Nasıl söylendiğini bilmiyorum.
O zaman aynen Arp'ta var. Bu bir kalsın. Arkadaşlar biz görmeniz için bunu yaptık. Bir de için iki, e, konuşamadım. İçindeki iki şeyi de çıkardık. Kalanları yaptıktan sonra videoya tekrar başlayacağız. Durduruyoruz. İçinden Ron çıktı. Bu ikinciden Ron çıkıyor. Böyle. Çok güzel gerçekten. İlk benim Legom Harry Potter. Böyle içinden Nicolas Flamel çıktı. Kurbağa kartlarımızdan büyücü kartları. Bir de Bertie Bott'umuz çıktı. Bu şeker yapan, hani Bertie Botts var ya, Nicolas Flamel de e, felsefe taşına sahip olandı. Çok güzel, ben çok beğendim bu içeriği. Aldık, yani aldıklarımızdan da çıkarsa çok sevinirim. Evet, şimdi hemen biz yapıyoruz. Umarım basit olur. Ve sonra devam edip size detayları aktaracağız. Evet arkadaşlar, biz ikinci paketi yaptık. İkinci paket temel olduğu için onunla başlamıştık. İkinci paketten yaptıklarımız o temel binamız, Arp'ımız ve Ron'umuz var. Ron çok tatlı. Benim ilk Harry Potter minifigürüm. Bundan çıktı. Normal minifigür almamıştım. Set olarak aldım. Böyle üstte meşalesi var arkadaşlar. Burası oynuyor. Böyle meşaleler de aşağı gidiyor. Ee, onun haricinde burada bir tavuk butumuz var. Ee, arkası ile <laughs> yere düştü. Arkası ile böyle çok güzel bir Hogwarts e, sembolümüz var ve stickerlarla da tuğla detayı yaptık. Şu arkadakiler ama kiremit rengi olanlar gerçekten vardı. Lego'nun kendi şeyi. Şimdi diğer pakete de bir göz atalım. Aslında birinciyi de yapabilirmişiz arkadaşlar ama biz ikiden başladık. Yine de temelini yapmamız iyi oldu. Şimdi Fluffy ve Hermione'yi yapacağız. Altın Hermione. Bir de içinde Harry var. Fluffy bu arada gerçekten fazla. Yani biz az diye geçtik ama bayağı bir parçası var. Şimdi hemen Fluffy yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz Fang'i yaptık. Fang, Fang diyorum ya.
Fluffy.
Aklım hep Fang'e gidiyor. Fluffy yaptık. Binadan daha uzun sürdü. Gerçekten çok küçük parça olduğu için bina daha büyük ama çok küçük parçaları var. Aşırı zorlandık. Keşke başta Fang'i yapsaymışız.
Fluffy.
<laughs> Fang'de aklım kaldı. Fang, Hagrid'in köpeği. Bilmeyenler için. Aklım onda kaldı. Evet. Fang... <laughs>
Keşke bir şeye benzese.
Fluffy Allah'ım. Fang diyorum ikide bir. Fluffy böyle çok korkunç. Biraz değişik.
Böyle yakınlaştırmaya çalışıyorum, odaklıyorum. Hadi. Ha. Ortada bir tane değişik bir yüzümüz var. Burada ağızdan salya akan uyuyan bir şeyimiz var. Burada da yine sinirlenen bir sıfatımız var. Üç başlıydı Fluffy. <laughs> Bu sefer doğru dedim. Aynı zamanda böyle dört tane ayağı var. İkisini biz oturmuş vaziyette yaptık. Önden bakıldığında da böyle. Böyle arkadaşlar. Şimdi kaldı üst kısımlar. Hemen onları da yapıp geliyoruz. En sonunda ben hepsini detaylıca göstereceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, bitti. Biz bu haliyle yapmayı denedik. Ee, şuradaki kısımlar çıkabiliyor. Şu üst kısımda. Ee, yani fotoğrafta mesela bizim yaptığımız gibi fotoğrafta gibi de çıkabiliyor. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, biz böyle yapmayı tercih ettik. Şimdi hepsini tek tek tanıtacağım çünkü yaptıklarımızı göstermedik. Ee, direkt e, videoyu atladım. E, yaptıklarımızı dediğim gibi göstereceğim. Şimdi öncelikle içinden çıkan çikolatalı kurbağa kartlarına bakacağım sizinle. Evet, odaklıyorum hemen. Bertie Bott's ve Nicolas Flamel çıktı bize. Ee, çok nadir değiller herhalde. Nadirlik derecesi falan bir şey yazmıyor. Önemli değil ama. Şimdi düzeneğimizin bunları bir kenara alıyorum. Burada iki tane meşalemiz oynuyor. İleri geri. Arkadan bakayım önce. Umarım bir şey düşürmem. Arkadan göstereyim size ne kadar güzel gözüktüğünü. Her şeyi bir kenara aldıktan sonra tın tın. Çok güzel duruyor. Ron ters oldu çünkü ön kısımdan bakıyor. Bir kontrol de edelim bakalım doğru mu yapmışız. Aynen, şu arka kısımlar bile aynı. Gerçekten muazzam oldu. Görüyorsunuz. Aynısını yapmışız. Bu benim ilk Legom'du set olarak. Belki önceden olmuştur ama Harry Potter ile ilgili tek, ilk, tek ve ilk arkadaşlar. Minifigürüm de hiç yok Harry Potter'dan. Normal var. Onları da belki ileriki videolarda gösteririm. Ama böyle. Şimdi bölümlerimizi tek tek tanıtalım. Öncelikle bu Hermione'yi size tanıtmak istiyorum. Bunu bir koyalım yere. Bu Hermione, e, paketten de göstereyim size. Bunu bir kenara alayım.
yirminci yıl özel üretim bir Lego. Diğer karakterlerin de bazılarının, hepsinin değil, altın versiyonları var. Bu setten Hermione çıkıyor. Açıkçası özel olarak Hermione çıkıyor diye almadık. Ee, biz kardeşimle ortak aldık bunu. Ee, ve alacaksak güzel bir şey alalım dedik. Şimdi bir tane set var Group'lu. Belki bilen bilir. İçinden iki tane e, at adam, Centaur deniyordu sanırım. Şimdi e, yanlışsa da düzeltin. Emin değilim çok. Centaur deniyordu sanırım ya da başka bir şey de deniyor olabilir. İşte at adam diyeyim ben. İki tane at adam minifigürü. Umbridge, Hermione ve Harry minifigürü var. İçinde yani beş tane minifigür var. At adamları da sayarsak işte ikişer. Bayağı var. Bir tane de Grob var. Bu Grob kocaman bir avucum kadar bir tane Legolarla yapıyoruz. İşte Fang gibi ama Fang'den daha büyük. Biraz daha büyük. Bir de ağaç var bir tane. Yani biz amacımız minifigür değil de hem minifigür hem de bina olsun diye hem bina hem de böyle minifigürler aldık. Binamız da çok güzel, minifigürlerimiz de çok güzel. Ya şöyle demek istiyorum arkadaşlar. Bizim şu an elimizde binamız var. Ben gidip de hazırdan minifigür alırsam bu minifigürleri binanın içinde güzelce yerleştirebilirim. Hoş olur. Mesela şuraya koyarım, Ron'un olduğu yere yanına koyarım. Ee, şuraya koyarım. Hermione'nin yanına bir kişi daha sığar. Ya bina olsun diye düşündük. Güzel de düşündük. Hermione işte dediğim gibi özel olarak almadık ama çok güzel altın. İsterim bunu da set yapmayı tabii. Zaten amaçları o ama bilmiyorum. Ben set yapabileceğimi düşünmüyorum. Harry, Ron, Hermione alırım alırsam da. Bakalım arkadaşlar. Hermione'yi de kenara aldıktan sonra Fang'imizi tanıtmaya başlayalım. Bu arada düzeltenler olabilir ya da dikkatinden kaçanlar olabilir. Fang'i yaparken ayağını yanlış takmışız. Takmışız derken parçalarını, yani ayağının ta- takılma açısını değil. Onu düzelttik, ayak kısmındaki şeyi. Fang böyle. Üstünde tüy mü, diken mi? Fang diyorum Allah'ım, delireceğim. Video boyunca arkadaşlar kusura bakmayın. Fluffy'ye Fang diyorum. Niye Fang diyorum anlamıyorum. Ya bunu mazur görün. <laughs> Fluffy, ay Fang diyorsam bilin ki Fluffy demek istiyorumdur. Ortada bir tane böyle bir kafamız var. Yanda bir tane böyle uykulu, ağzına salya damlayan. Bir tane de böyle yine sinirli bir, fe, bir tane kafamız var. Arkasında kuyruğu var. Ayakları işte dört tane yani haliyle. <laughs> Niye bu bilgiyi verdim bilmiyorum. Güzel yani genel olarak. Tek parça olsa da fena olmayabilirmiş gibi ama yapması da eğlenceli.
Fang'in olduğu yerde bir tane de tavuk var. Bu tavuğu görünce aklıma direkt Ron geldi. Ron'un eline takılması gereken bir şey diye düşündüm. Ama hayır, Fang'in yemeğiymiş. Bu kısım sarmaşık. Normalde Fang'in bölümünün altında şurada bir tane kapak var. Ee, o kapak ile düşüyor altına. Yani biz düşer gibi yapıyoruz. Fakat bu biçimde yaptığınızda o kapak olmuş olmuyor. Biz de direkt böyle yaptığımız için e, sarmaşığın içine koydum Harry'i. Ya Harry de böyle gördüğünüz gibi. Buradaki sarmaşıklar hareket edebiliyor, onu da göstereyim. Böyle. Bu biçimde bizim daha çok hoşumuza gitti. Tabii siz ben farklı da yaparım diyorsanız siz bilirsiniz arkadaşlar. Evet. Sarmaşık kısmı gitti. Evet, taktım. Şurada bir tane de kemik var. Orada. Evet, Harry'nin kısmı da, yani Harry derken istediğiniz bir karakter yapabilirsiniz. Lego'nun sevdiğim özelliği böyle şeylerin size kalmış olması. Böyle. Ron da çok güzel. Ben Ron zaten benim favori karakterim. Balkon çok yakıştı bence ona. Balkonda bu detayı falan çok güzel. Yani şurada da böyle kenarlıkları var. Yandan da göstereyim. Şöyle zemin de çok güzel. Böyleydi Ron'un bölümü de. Bir de şu çatımız var. Çatımız da oynuyor arkadaşlar. En sona gelelim Hermione'nin bölümüne. Hermione'nin bölümünde kupamız var. Kavanozumuz var. Çok güzeller bu arada bence. Benim çok hoşuma gitti. Elmas e, kapaklı bir tane iksir şişemiz var. Odaklamaya çalışıyorum. Hı, aynen. Şurada da bir tane mumumuz var. Niye bunların köşesi diyorum? Dediğim gibi sadece bizim yaptığımız bu. İstediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, Harry Potter setimiz bu kadardı. Gerçekten bayıldım. İlk defa aldım. Ee, İlk böyle gerçekten geniş çaplı bir Lego almam. Çok hoşuma gitti. Ee, video çekiminde hatalarım olmuş olabilir. Lütfen mazur görün. Mesela Fluffy'ye çok fang dedim. Bunu mazur görün. Işık yetersiz olmuş olabilir. Bunu da mazur görün lütfen. Daha sonraki videolarda güzelce yapmaya çalışacağım. İlk oldu. Hem yaptım hem kamerayı ayarlamaya çalıştım. Biraz zor oldu. Yani yapım aşamasını göstermedim ama yine de zor oldu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.